Bugün bize ulaşan kaynaklar bizi biraz ileriye taşıyor. 2060 yılına, Mars'taki Terminus şehrine. Anlaşılan insanlık artık güneş sistemine sığmıyor, hani öyle bir his var.
Evet, bir sıkışmışlık hissi diyelim.
Aynen. Ve gözlerini en yakın yıldıza, Proxima Centauri'ye dikmişler. Ama tabii arada devasa bir boşluk var. 4.24 ışık yılı.
Az değil.
Hiç değil. Oldukça iddialı bir görev bu. Gelin bakalım bu Nova Spes görevi neymiş, detayları neymiş biraz daha yakından inceleyelim.
Kesinlikle iddialı. Kaynaklarda Mars kolonisinin bu işin, yani bu yolculuk için geliştirdiği müthiş bir teknolojiden bahsediliyor. Plazma füzyon roketleri.
Hı hı.
Saniyede 1600 kilometre hıza çıkabiliyorlar. Bu yani akıl almaz bir hız aslında.
İnanılmaz.
Ama işte Proxima o kadar uzak ki bu hızla bile yolculuk yaklaşık 800 yıl sürüyor.
800 yıl.
Evet, o yüzden ilk planları biraz farklıydı. Space diye bir gemiyle direkt insan değil de dondurulmuş embriyolar ve onlara bakacak robotlar yollayalım diyorlardı.
Mantıklı. Yani 800 yıl kimse yaşayamaz sonuçta.
Mümkün değil.
Ama anladığım kadarıyla dünyadan gelen beklenmedik bir haber bütün planları alt üst ediyor. Nedir bu haber?
Evet, tam da öyle oluyor. Kaynaklara göre dünyada çok gizemli bir figür ortaya çıkmış. Yecüc ve Mecüc diye anılan büyük bir felaket olmuş dünyada anlaşılan.
Yecüc ve Mecüc mü? Bu şey mi? Kaynaklarda nasıl anlatılıyor? Yani dini bir referans mı yoksa başka bir şey mi?
Kaynaklar bunu daha çok hani ekosistemi mahveden çok büyük çaplı, geçmişte yaşanmış bir felaket olarak tanımlıyor. Yani sembolik bir isim gibi duruyor. Detayları biraz flu ama etkisi çok büyük olmuş.
Anladım.
Bir teknoloji geliştirmiş. DNA dizilimi yapıyorlar hem de atomları kullanarak. Yani 2 nanometre hassasiyetle.
Atomları kullanarak DNA mı? Bu resmen biyolojiyi baştan yazmak demek.
Aynen öyle. Sıfırdan bilgi yazıyorlar adeta.
Peki Mars ekibi bunu duyunca ne yapıyor? Yani eminim akıllarına hemen şu gelmiştir. Madem böyle bir teknoloji var,
Neden sadece insan embriyoları?
değil mi?
Aynen. Neden bütün bir ekosistemi götürmeyelim oraya?
Tam olarak bunu düşünüyorlar. Görevin vizyonu bir anda değişiyor. Sadece insanlık değil, dünyanın bütün o biyolojik mirası, zenginliği de yeni yıldıza taşınsın isteniyor. Ama tabii dev bir sorun var.
Nedir o?
Bu teknoloji dünyada devasa laboratuvarlar gerektiriyor. Yani kocaman makineler, tesisler, bunu bir uzay gemisine sığdırmak hani imkansız gibi.
Nasıl çözüyorlar peki? İşte kritik karar burada geliyor. Mars ekibi diyor ki, biz dünyaya gidelim.
Dünyaya mı gidiyorlar o hızlı roketlerle?
Evet, Aurora diye bir gemileri var. O plazma roketleri sayesinde yolculuk sadece 3,5 gün sürüyor Mars'tan dünyaya.
Müthiş hız.
Çok hızlı.
Hedefleri de Sina Yarımadası'ndaki Tur Dağı. Orada gizli bir laboratuvar varmış.
Tur Dağı, ilginç bir lokasyon seçimi.
Evet, orada teknolojinin yaratıcısıyla tanışıyorlar. Kendine sadece çoban diyor bu kişi.
Çoban. Peki neden Marslılarla işbirliği yapıyor? Yani bu kadar kritik bir teknolojiyi neden paylaşmak istiyor? Kaynaklar bir şey diyor mu motivasyonu hakkında?
Kaynaklar çobanın vizyonunu şöyle çiziyor. Yaşam sadece dünyada kalmamalı, evrene yayılmalı. Yani insanlığın ve dünyadaki hayatın devamı için bu şart gibi görüyor. Felsefesi bu.
Anlıyorum, daha büyük bir amacı var yani.
Kesinlikle. Laboratuvarda gördükleri ise daha da çarpıcı. 352 bilim insanı hummalı bir çalışma içinde. Milyonlarca türün DNA'sıyla dünya ekosistemini resmen yeniden örüyorlar. Soyu tükenmiş hayvanlar falan yapay rahimlerde tekrar canlandırılıyor.
İnanılmaz bir manzara olmalı. Ama hala o ilk sorunumuz duruyor. O devasa teknolojiyi gemiye nasıl sığdıracaklar?
İşte orada Marslıların kendi kozu devreye giriyor.
Yapay zeka mı?
Aynen öyle. Mars'ın çok gelişmiş bir yapay zekası var. Bu YZ, dünyadaki o DNA diski ve yapay rahim teknolojisini alıyor, tersine mühendislikle analiz ediyor ve inanılmaz bir şekilde küçültmeyi başarıyor.
Vay canına, nasıl yani? Ne kadar küçülüyor?
Şöyle söyleyeyim, kaynaklar teknik detaya çok girmese de YZ'nin problem çözme yeteneği vurgulanıyor. Sonuçta ortaya çıkan şey inanılmaz.
Nedir peki sonuç?
Sonuç, robot anneler.
Robot anneler mi?
Evet, her biri kendi DNA diski ve sentezleme ünitesine sahip. Kendi entegre yapay rahimleri var. Embriyoları bu rahimlerde büyütüp, yani doğurabiliyorlar. Her bir robot farklı bir türü hayata döndürmek üzere programlanabiliyor Proxima'ya vardıklarında.
Bu gerçekten bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi ama bitmiyor galiba, değil mi? Kaynaklarda bir detay daha vardı sanki. Sadece doğurmuyorlar.
Çok doğru. O çoban karakteri bir şeye daha dikkat çekiyor. Anne sütünün önemi. Biyolojik ve hatta psikolojik olarak ne kadar kritik olduğunu vurguluyor.
Evet, bu önemli bir nokta.
Bu yüzden robot anneler güncelleniyor. Sadece doğurmakla kalmayıp, gerekli tüm besinleri, bağışıklık bileşenlerini içeren yapay anne sütü üretebilecek hale getiriliyorlar.
İnanılmaz bir detaycılık.
Dahası var. Bu robotlar sadece bakıcı da değil, aynı zamanda öğretmenler. Çocuklara dünya tarihini, dillerini, bilimini öğretecekler. Ve hatta koloninin ilk inşasında çalışacak işçiler olacaklar.
Yani çok yönlüler.
Kesinlikle. Kaynaklar burada asıl amacı vurguluyor. Sadece biyolojik değil, kültürel devamlılığı da sağlamak. Yani Proxima'da doğacak o yeni neslin köklerini, kimliğini unutmaması hedefleniyor.
Bu yeni ve çok daha kapsamlı vizyonla ilk planlanan Space gemisi yetersiz kalıyor tabii.
Elbette yeni bir gemi inşa ediliyor. Nova Spes.
Yani yeni umut. Sanırım bu geminin en büyük farkı o 800 yıllık yakıt sorununu çözmesiydi.
Aynen öyle. Nova Spes'in en kritik, en çığır açan özelliği bu. Önünde devasa bir manyetik kepçe var gibi düşünün. Bu kepçe, yıldızlar arası uzayda çok seyrek bulunan helyum-3 izotopunu topluyor.
Helyum 3, füzyon yakıtı için ideal değil mi? Evet, füzyon reaktörleri için biçilmiş kaftan. Kaynaklar mekanizmanın detayına pek girmiyor ama fikir şu, gemi yakıtını yolda topluyor, bu sayede 800 yıllık yolculuk mümkün hale geliyor. İşte bu gemiye güncellenmiş, çok rollü 1200 tane robot anne yükleniyor.
1200 robot anne.
Evet, son kontroller yapılıyor ve Nova Space, Mars yörüngesinden ayrılarak Proxima Centauri'ye doğru o akıl almaz uzunluktaki yolculuğuna başlıyor.
Ve sonra?
Sessizlik. Gemi güneş sisteminden çıkıyor, derin uzaya dalıyor, uyku moduna geçiyor, iletişim kesiliyor.
Evet, kaynaklar tam bu noktayı çok etkileyici anlatıyor. Gemi o zifiri karanlıkta süzülürken sanki böyle hayalet gibi belli belirsiz bir çocuk sesi duyulduğu söyleniyor. Ve bir robot annenin ona cevap verdiği, insanlığın görevi hayatı evrene taşımaktır.
Çok dokunaklı. Gerçekten tüyler ürpertici bir final.
Öyle gerçekten. 800 yıl sonra Nova Space hedefine vardığında ne bulacaklar? Bu başlı başına bir merak konusu. Ama belki de asıl düşündürücü soru şu, o gemide doğacak, büyüyecek, dünyayı hiç görmemiş, belki de güneşi bile sadece bir kayıt olarak bilecek nesiller, atalarının neden bu yolculuğa çıktığını, insanlığın mirasını, o kültürel kökleri ne kadar hatırlayacaklar? İşte bu sanırım kaynakların bize bıraktığı en derin soru işareti. Üzerine düşünmeye değer.